Yine baştan yeni yeni başlar International TV. Ortada kalmadan cover yapalım her zaman International TV.
Herkese International TV'den merhaba arkadaşlar. Bugün yine yeni bir New State Mobile videosuyla karşınızdayım. Arkadaşlar bugün oyunumuza ne yapacağız? Şöyle bir sandık açacağız. Beklediğim M4 gelmiş, çıkartabilir miyim bilmiyorum. İlk zamanlarda bir M4 vardı arkadaşlar. Ona bakacağız. Bu arada oyunun ikinci yıl dönümü gençler, mesaj kutularınızı kontrol edin. Şöyle bir 22 madalya, ayrıca bir tane yükseltme kartı veriyor bu setler için. Bir de yeni sandık için 3 tane de beleş sandık veriyor gençler. Oralara bir bakın derim. Şimdi gelelim abi hemen hızlı bir şekilde sandığımıza. Bu sandık tabi daha önceden gelmişti ama seti biraz değiştirmişler. Rengi değişmiş setin. Ben M4'e mi oynasam sete mi oynasam diye şey yapıyorum ama M4'e oynamak daha mantıklı gibi geliyor bana. Çünkü o arada bu setin kafası da vardı bende. Belki başka şeylerini çıkartırız. Ama M4'ü çıkartırsam çok iyi olur diye düşünüyorum. Aynı setin eski şeyleri de var. Set tabi rengi değişmiş. Böyle mor alevli bir şey olmuş. Değişik. Güzel duruyor. Aşağıda başka setler de var. Normal mumya seti. Biraz değişik bir mumya tabi bu. Şöyle yaparsak kafayı da çıkartalım. Güzel duruyor ha mumyada. Burada ne veriyor? 10 sandık veriyor. Burada ne veriyor? 10 sandık veriyor. Burada ne veriyor? Garanti veriyor. 500'de. Ama tabii 500'de gidemeyiz. 131 KNC'miz var ama ve lakin çok fazla şey gidecek. Neyse biz başlayalım abi. Hızlı bir şekilde. Tamam, yeniden dene diyelim. Bunları geçeceğim direkt. Yeniden dene abi. Mavi gelir. Zaten çok da şey olacağını zannetmiyordum. Okey. Şimdi silahımızı bir seçelim abi. Şöyle onlu şeyle açacağım. Şundan. 87 tane madalyamız var zaten. Kırmızı. Sarı değil ama bazen kırmızıdan sarı çıkabiliyor biliyorsunuz. Direkt veriyormuş bir de var ya. Ne güzel olacağım da. Son zamanlarda çok şansım yok. Bu sanki vardı sanki. Bak bak bak. Arka arkaya veriyor bir de. O bu yoktu tabii. Bu sarısı yoktu. Çantayı aldık.
Bak aynı kastan böyle yapman kötü oldu bak. Diğer kasklar varmış bak, gördünüz mü? Dediğim gibi. Neyse devam. Normal onlu vurmaya başlayacağız. Mor geldi. Bu var. Yani çoğu şey var bende. Şu an sadece M4'ü oynuyorum. M4 de gerçekten çok güzel yani. M4'ü gösterdim mi size ben bilmiyorum ama. Şöyle tek baksanız efsane ya M4. Öyle böyle değil yani. Ya umarım çıkar. Çıkmazsa da yapacak bir şeyim yok artık. Geç diyelim. Var. Ha, olmayan şeyler geldi mesela. Bu altın şeyler yok tabi. Kırmızı süper. Çıkartmıştık az önce. Aa bu 3 oldu ama ya. Geç diyeceğim ya. Ya bazen sandık gerçekten hani öyle bir buga mı giriyor, şeye mi giriyor bilmiyorum ama hani böyle çok kötü oluyor yani. Geç desem. Bak mesela yani 3 kere 4 kere o kaskı verdi. Hala kaskı vereceğim diye uğraşıyor. Mor. Geç diyelim abi. El bombası. Şu an yine eskisi gibi <laughs> BP kasma yolunda ilerliyoruz. Aa, o da varmış. Kırmızı. Geç diyelim. Kafa vardı diye atıyorum. Evet, kafası da vardı. Altı da var bende büyük ihtimal onun. Ya M4'ü oynuyorum direkt. Yani sete de oynamıyorum.
Ama çıkar mı? Çıkmaz mı? Şu an çok da iyi gitmiyor. Çok hızlı bitiyor bir de ya. 4500 4500. Bu ne lan? Tavaya bak. Bak tavayı veriyor, bir de ikinciyi veriyor. Yani onu destansı verdin, onu bari başka bir şey ver değil mi ya? Yani oyun. Mavi. Harikasın. O set yokmuş. Mor. Kas çıktı. Bize kas lazım değil, silah lazım. Kırmızı. Abi 5 oldu herhalde ya. 5 oldu ya. Yani oyun kaskı bu kadar sevmeni anlamıyorum oyun. Bomba kaç kere çıktı. Sanki böyle şey gibi oluyor arkadaşlar. Böyle hani videoyu başa almışım da böyle <laughs> sürekli aynı şeyi tekrar ettiriyormuşum gibi oluyor. Değil mi? Geç geç. Çoğu şey mevcut. Mor. Hani daha ne yapmak lazım? Eridi resmen, eridi. Çok çıkacağını da zannetmiyorum. Ama yani artık bitireceğim yani. Çıkar çıkmaz. Hayret, değişik bir şey verdi sonunda. Lan neredeyse hepsi var yine. Mor. Abi şöyle yapsak silah silah. Silaha geçsek.
Mavi nedir ya? Harbiden yani son birkaç aydır inanılmaz kötü şansım var. Şansım yok yani. <laughs> Çıkmıyor hiçbir şey. Baksana full mavi. Ne diyebilirim ki yani? Bir silah uğruna çektiğimiz çileye bak. Hani bari verseydi yani. O kadar. Sarı bari gel direkt de hani silahı anlayalım ya. Ay ay. Ne kaskmış arkadaş, ne kaskmış ya. Allah'ım sonunda ya. Sonunda. Sonunda ya. Bu kadar ya. Sonunda ya. Sonunda aldım istediğim M4'ü ya. Ama çok uğraştırdım be dostum. Budur ya. Hemen geçelim. 19.000 NC kaldı zaten. Bir şey de kalmadı yani. Abi şu güncellemede şu lobiyi de halletseler umarım. Hızlı bir şekilde bunu da düzeltirler. Nerede bizim M4'ümüz? Baba bu ya. Bunu ilerleyen zamanlarda biraz daha düzelteceğiz. Şöyle hızlı bir şekilde silah size şeyden de göstereyim. Bilmeyenleriniz vardır belki. İlk gelen bak 3. yükseltili bir silahmış. Gerçekten çok güzel bir silah. Hoş yani. Son seviyesi de böyle. Evet arkadaşlar, videoyu beğendiyseniz like atmayı, kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Hepiniz kendinize çok iyi bakın. Bay bay.